Çekerek'te vatandaşlara ücretsiz sağlık taraması yapıldı. Japon Büyükelçiliği yerel projelere hibe programı doğrultusunda Çekerek ilçesine kazandırılan gezici sağlık tarama aracı ilçe merkezinde hizmet verdi.
Buraya geldim. Şu an kanımı ölçtürdüm, tansiyonumu ölçtürdüm, kan şekerimi ölçtürdüm. Devletimizden Allah razı olsun böyle bir şey sunduğu için. Allah razı olsun böyle bir gezici sağlık ekibi gönderdiği için teşekkür ediyorum.
Ben Tekin Güler, Çekerek Fuat Oktay Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Bugün burada Japonya Büyükelçiliğinden hibe olarak alınan gezici sağlık tarama aracıyla Sağlık Haftası kapsamında Yüksekokulumuz İlk ve Acil Yardım Programı'nın işte öğretim elemanları ve öğrencilerimizle beraber sağlık taraması yapıyoruz. Hem vatandaşın işte ihtiyaçları olan tansiyon, şeker ölçümü gibi basit sağlık taramalarını hem de çeşitli hastalıklara ilişkin broşürler ve öğrencilerimizin sunumlarıyla bilgilendirme ve bilinçlendirme etkinliği gerçekleştiriyoruz. Yani yaklaşık olarak dört senedir aktif şekilde görev alıyor. Ara ara boşluk bıraktığımız, işte pandemiden kaynaklı, deprem afetinden kaynaklı boş bıraktığımız zamanlar oldu ama genel itibariyle hafta bir kez olmak üzere yapılıyor.